Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta bu köyün başkanı olacağız arkadaşlar. Size arkadaşlar ne yapacaklarımızı şimdiden anlatayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki başkan olacağız derken direkt oturup parayı alıp onu yap bunu yap yapmayacağız. Öyle bir şey yapmayacağız tabii ki de. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yapmak yasak. Bugün arkadaşlar yapacaklarımı sizlere hemen anlatayım. Arkadaşlar birincisi görüyorsunuz hiç zırhımız yok yani. Çünkü daha Minecraft serisine yeni başladık. Yani bu yüzden arkadaşlar kendimize demirden bir zırh yapacağız ve arkadan da bak şurada görüyorsunuzdur, orada zombiler var. Bunlar arkadaşlar köylüleri öldürüyor ve bu yüzden arkadaşlar köylüleri zombilerden koruyacağız. Ve bunu arkadaşlar 10 gün boyunca yapacağız ve sonunda arkadaşlar kendimizi ödüllendireceğiz. Köylülerin en çok sevdiği şey yani zümrütle kendimizi ödüllendireceğiz arkadaşlar. Ve bu sayede hem köylülerle takas yapabileceğiz. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz buraya neden blokla kapattım görüyorsunuz yani bizim kendi mükemmel evimiz arkadaşlar. Zaten bunlar hemen abi nerede acıkıyorsun ya, bir dur. Hemen girip yatacaklar. O yüzden ben böyle bir şey yaptım. Bakın hemen hazırda bekliyor. Ben bunlar <laughs> hazırda bekliyorlar arkadaşlar. Konuşabilirsek devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şu an hemen başladık. Hemen şuradan baltamızı alalım. Görün taş baltayla daha yeni başladık. Taş baltayla onunla bununla şey yapıyoruz daha arkadaşlar. Hemen bunu bir şunu tekrar buraya koyalım. Çünkü köylüler girmesin evimize yani neden giriyor? Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız bir dakika, neydi bizim şey taş kazmamız? Ah! Bizim şey taş kazmamız. Ah! Evet. Görüyorsunuz öldük. Evimizin ağzına sıçtı. Yani görüyorsunuz. Abi görmedim ya. Korktum, yanımda bir an belirdi. Abi biz onu yapmayacaktık ya. <laughs> Ben size diyeyim mi bak. Abi evimizi sıçtı attı ya. Vallahi dedik köylüleri de koruyacağız evimizi. Vallahi billahi ya. Abi ne yapacağız şimdi? Ay yanlış yere koyduk şunu da. Vallahi billahi o. Oğlum baltamız nerede bizim? Ha, buradaymış. Ne bakıyorsun? <laughs> Evet, iyi bir başkan olarak başlıyoruz. Bölümümüze arkadaşlar iyi başlayamadık. Oy oy, neyse camlarını takacağız artık. Aa, elimizde bir tane cam var. Onu şuraya mı koyacağız artık? Neyse ya. Bum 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 yapmaya başladı. Dedim sen hayırdır. Aa, şu bak görüyor musun? Creeper'ın yararı var yani. Kırmamız lazım zaten.
Kazmamız nerede? O taş kazma ne? Yürü git ama demiri bulacağız diyoruz. Demir. Oğlum bizim acilen bir... Ha, çubuğumuz yok abi dedim bir an. Taşımız da mı yok? Yuh denir denir yani denir de abi bu ne? Abi ne ara akşam oluyor ya? Neyse arkadaşlar hemen acilen bize bir tane maden bulmamız lazım ve ilk bölümden hatırladığım kadarıyla ilerlerde bir şey vardı. Maden mi diyelim artık öyle bir şey vardı. Onlara bakalım ve orada inşallah demir bulabiliriz. Eğer demiri bulabilirsek arkadaşlar gerçekten bizim için avantaj duruma gelmiş olabiliriz. Çünkü görüyorsunuz zaten anında hemen öldük bir dakika. Biz buraya bir ara gelmiştik arkadaşlar. Şimdi sizlere söyleyeyim, biz buraya bir ara gelmiştik. Bakın bir tane video çekmiştim bununla alakalı ama video gene şu mikrofondan dolayı gene çöp olmuştu. O yüzden bunları şuradan falan hep kömür falan var. Aha demir bulduk. Vallahi demir bulduk. İşte biz bir ara gelmiştik buraya. Şimdi diyeceksiniz ki gitmiş demirleri önceden koymuş falan diye. Şimdi sizlere onun olayın açıklamasını da yapayım. Yani hemen yorumlara aynen aynen falan yazmayın. Boş boş şey yapmayalım. Şimdi bayağı da demir var. Oha oğlum bu ne? Kömür gibi demir çıkıyor lan. Şu an editteyim ve bu tam videoda açıklamasını yapmamışım. Hemen şunu da yapayım. Arkadaşlar ben önceden böyle bir video çekmiştim ama mikrofonun sesimi kaydetmediği için videom çöp olmuştu. Ve bu yüzden arkadaşlar ben bu madene tam önceden girmiştim. Tam lootlama yapmamıştım. Zaten önceden demirleri falan görmüştüm. Sadece videoda hiç görmemiş gibi yaptım. Olay bu. Başka bir şey yok. Arkadaşlar zombilere savaşacağız. Görüyorsunuz yani az önce bir tane creeper bize tek attı. Çok yani Allah'tan evimizin yakınındaydık. Yoksa eğer bir de şey yani eşyalarımızı hemen dibinde bulabildik de. Bizim başka nereye bulabiliriz ki? Acilen. Ya abi oha bir daha köy var lan orada. Oha! Oğlum görmedik lan burayı. Neyse ben biraz maden bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir ora var benim bildiğim. Çünkü abi hızlı koş ya. Abi o köyü yağmalasak bir şey çıkmaz herhalde ya. Zannetmiyorum. Oo. Ama hemen aç karnımızı doyuralım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bizim şu ana 20 tane demirimiz var. Üstümüze demirden set çizeceğiz. Sonra demirden en düşük kılıç yapalım. Yani başka da çünkü zombileri savaşacağız arkadaşlar. Yani kendimizi birazcık da vali kıvamına yani başkan kıvamına girelim yani değil mi? Bir de evimizi demirden kapı koyarsak mükemmel olur ya. Yere de bir tane buton. Oy oy.
Güzel olur. Maden bulup geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane daha maden buldum. Görüyorsunuz. Ama buraya hiç girmedik herhalde. Bakın iki tane girişi var herhalde. Oha. Meşalemiz de var. Arkadaşlar şimdi sizlere hemen şunu hemen buradayken bilgilendireyim. Eğer böyle videolara devamını da, o bir tane daha demir bulduk ha. Devamını da isterseniz arkadaşlar kanala abone olup like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Benim için bu en çok, oha oğlum. Bizim için en önemli olan bu. Eğer böyle serilerin gerçekten dediğim gibi bunlar çekmek zaman alıyor en düşük şeyle bile yani editini geçtim zaman alıyor arkadaşlar. Bu yüzden sizden ricam kanala abone olun. Abone olun, abone. Aa, şimdi zombi mombi çıkarsa bu arada ben size bir şey diyeyim mi? Kılıcımız mılıcımız yok herhalde, bakalım. Yok, evet, baltayla savaşacağız artık. Yok abi, gel tahta çapayla savaşalım, olur. Şöyle mod olacak böyle aydınlatacak birazcık. Ya of. Alalım bunları. Kayıp birkaç demirden başka bir şey vermedi bize. Acıkmışız lan, koşamıyoruz. Dur hemen bir yemek yiyelim. Ve elmamız da bitti. Tarlamızı, ha bir de tarlamızı çevirmemiz lazım. Bir sürü şey yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü köylüler gerçekten nam salmış yani. Bunun nedeni tarlamızdaki ekinlere falan çalıyorlar hırsızlar. Sonra yarın bir gün bizim meşale orada mı dursa ki? O bura büyük bayağı, hem de bayağı büyük. Bir dakika, benim acilen hemen onu alıp biraz ağaç kıralım. Sonrasına da bakarız yani. Dediğim gibi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar sonra geliyorlar yani orada burada <coughs> diye demir golemi acındırıyorlar yani. Aşağı bayağı büyük. Onu başka bir demir mi var orada? Evet, demir var. Vallahi iyi gördük. Dedim başka bir, oha demirin üstüne koymuşuz ha, iyi. Dedim tam başka bir bölümde yaparız dedim. Allah'tan dememişim, demiri görmeseydim demirler boşa gidiyordu. Ha, bunları da alalım bence, gidelim arkadaşlar. Çünkü fazla yani neydi lan, bir şey fazla bir şey bünyeye zarar. Ama bir de bunun altı boş değil mi? Hemen toprak koyalım bunun altına. Koyamıyoruz daha. Düşmeyelim, görüyor musun? YouTube hilesi. Evet arkadaşlar, YouTuber'lar hemen kalacak, tak tak düşecekti. Bilmem onu bunu kullanacaktı. Ama biz daha yeni yetişen bir YouTuber'ız. Bu yüzden bakın önceden önlemimizi alıyoruz, gördünüz mü? Deyip buradan aşağı düşüyormuş bir de. Abi evet, dediğim doğru çıktı. <laughs> Böylece arkadaşlar yiyecek sıkıntımızı da gidermemiz gerekiyor. Abi koş artık, niye koşmuyor bu eleman ya? Ya abi az önce Creeper bizi tek attı yani, hemen bir konuşabilirsem gerçekten. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar hemen acilen bir de cam, kum falan eritmemiz lazım. Bir sürü. Bakın görüyor musunuz? Köylüler hemen boş olsa girecekler ama girmiyorlar işte. Görüyor musunuz ya? Az önceki creeper hem beni aklıma aldı. Hem de camlarımızı kırdı. Bak bir sürü cam kırdı yani. İstediği zombi girer. Buradan kumumuzu alalım. Aa, camımız varmış zaten. Hiç kum almaya gerek yok. 6 tane ince cam levha varmış. Hemen kır koy şunun yerine. Hemen şunları yerleştirelim ki zombilerle hiç uğraşasımız yok yani. Hemen şunu da şuraya koy. Bitti mi yani? Şuna kır. Ya sen nara girdin abi ya? Ya görüyor musunuz arkadaşlar? Nara girdi ben de bilmiyorum. Hemen bunları yapalım. Ya biz abi bizim beynimizi bakkaldan mı aldık? Niye biz böyle cam almıyoruz? Ben de diyorum niye ben cam yok bende diyorum ya. He? 32 tane cama ne yapacağız abi biz? 32 tane ya. Oy oy. Gerçekten. Oha lan güzel bir köşe yaptık ha. Orada şey vardı herhalde. O iyi oldu ha. Sen lütfen sizi alalım lütfen şuradan abi. Sizi lütfen dışarı alalım. İlk gün lütfen çıkar mısınız? Lütfen çıkar mısınız? Abi başkanlığa baksana yani. Başkan evet arkadaşlar köylüler köy şeyi koruyacağız zombilerden. Evet köy. Evet çok güzel bir espriydi. Neyse şimdi bizim acilen bu demirleri eritmemiz lazım. 31 tane demir. Şunu koy. Tam bu erisin. Bizim şimdilik o demirden kapı yapabiliyormuşum. Demirden kılıç yapabiliyormuşum. Ve demir 6 tane demirimiz var. Şimdi bunlar size izah etmiyorum ha. Bu kadar basit. Bir tane demirden kılıç yapalım arkadaşlar. Bize lazım olacak bu seride. Şu camı koyalım. Aç artık şunu. Koy. Şunu da koyalım. Şunu da koy. Şimdi bizim yemek sıkıntımız var değil mi? Dur bakalım dur dur. Yemek sıkıntımız yokmuş. 32 ton pişmiş tavuk ne oğlum? Tamam hadi acilen gidelim. Şunları yiyelim. Şimdi dışarı. Gel buraya öldüreyim seni. Gel gel gel. Ama biz niye ortaya basıyoruz ya? Tam birinci ilk kilimizi aldık arkadaşlar. <laughs> PUBG Mobile. 35 kill aldım 100 kişi arasından. Anlayan anladı. Abi görüyorum bunu da bir creeper yapmıştı. Bak görüyorum hemen beni. Oha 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 eğimi gelişmiş bunun, eğimi gelişmiş. Koşarken vuruyor lavuk. Oha öleceğim öleceğim. Ha. Ama zırhın çok önemi var bence ya. Oğlum koşsana artık. Abi fazladan 5x 5 şeyine öldük ya.
Heh. Onlar da bunlar da var ya, yaklaşmayın lan bizim yanımıza. Bak bunu emcüklemişler arkadaşlar. Zombi köylüymüş önceden. Oğlum gitsene. Bak zombiler benim. Bak görüyor musunuz arkadaşlar, hiç şey yapmadan. Evet köyümüzü. Oo. Aa, bunlar hep köylüymüş. Bunun içine bir girmiş, köylüler ömcüklemiş. Bunlar öldürmekle uğraşmayalım. Biz sağ kalanlara yaşatmakla uğraşalım değil mi? Abi bu video gibi bence var çok uzun olacak. Yani bir bak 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 bak, o da köylü. Tamam oğlum yatsanıza şunların içinde böyle bak, yatıyormuş. Şunun içinde de mi yatan var? Bu ne alaka? Abi çok saçma ya. Neyse size arkadaşlar tarlama yaptım, bir video yapmıştım. Onu da atmadım. Ben de bilmiyorum. Bak abi bu sıradanlık bizde var abi. Bak şu çizgi firmamızın logosu, anladınız mı? Şimdi sizlere kendimizi video sonunda ödüllendireceğim basit. Bakın burada takas diyor yani, biliyorsunuz yani. Bunlar büyü diyor. Büyü falan basacağız anlayacağınız. Dek gelirse bak görüyor musunuz? Pişmiş tavuk da ekemiyoruz. Tohum var. Patates var. Tohum ekelim iki tane. Tamam. Tamam. Abi bizim kılıcımız nerede? Ha? Devam edelim arkadaşlar. Ya köyü böyle yapacağız yani, anlayacaksınız mı? Bu bence başka da bir şey. Gidip uyuyalım ya. Diğer güne <clears throat> Diğer güne geçelim. Allah sesim kısılıyor gün geçtikçe ya. Abi şu ortaya basma şeyine vallahi sinir oldum ya. Şimdi neyse demirlerim 24'ü pişmiş, 7 tane kalmış ve bununla bakalım set yapabiliyoruz mu? Bir tane kask, bir tane pantolon, bir tane göğüs ve bir tane de ayakkabı. Ve oğlum, abi arkadaşlar demirden abi artık koy şunu ya. Allah'a billahi sinir oldum. Ve demirden zırh oo bizim Türkçe maşallah bizim grubu terk ediyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere demirden zırhı, demirden sete geçtik sonunda abi vallahi. Demirden zırhımız var to full, full artı full pansiyon. <clears throat> Bir de köylü bizi izliyor yani maşallah. Bir perde almamız lazım yoksa maazallah herhangi bir şey yaparız da yani sonradan bir şey velen olur. Neyse yani fazla boş yaptık hemen. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere diğer güne geçtik. Şuraya gene kapatalım. Demirden kapı yapabiliyoruz mu? Demirden kapı yapalım. Bakalım.
Ne demek ne demek? Köylünün çığlıklarını duydum. Oy oy oy. Ya mal mısın, git şuradan ya. Şimdi arkadaşlar bizim bu şimdi yapacağımız ne biliyor musunuz? Bizim şimdi yapacağımız arkadaşlar ağaç kırmak. Çünkü şimdi size dedim ya, demir işini hallettik. Şu tarlayı da mesela çiftçi köylüler oluyor ya. Onlardan saklamak için bir farm gibi böyle kapatacağım etrafını yani anlayacağınız. Köylü falan şey yapmasın. Bir de şunlar toprakla kapatsak ya. Vallahi kötü duruyor ha. Köyümüzü geliştireceğiz dedik maşallah yolları beni benden alıyor. Hani bir tane video vardı, gördünüz mü? Bir tane adam belediye yol için başvuruyor. Bir sene sonra mı ne belediye deniyor ya. Biz belediye başkanıyız ha, belediye yani değil mi? Buraya kapatalım mı? Oy oy. Tamam ya, ortasını kapat yeter bence. Hadi bu da benden olsun. Şimdi bizim yapacağımız neydi arkadaşlar? Ağaç kırmaktı. Biz de hemen ağaç kırmaya gidelim. Ağaçlarımızı kestik, odunlarımızı. Ne oluyor oğlum? Abi gördünüz mü olayı? Enderman, bunlar gizli Enderman mi yoksa abi? Bizi şey simülasyon hatasına baksana sen, Enderman olmuşlar. Şimdi şunları kırsam ya valla, çünkü gereksiz. Gereksiz derken demir kapı yapabilirsek tabi gereksiz değil de. Burada arkadaşlar kapının nasıl işlediğini ve kapıyı yapmakla uğraştım. Kapıyı yaptım, sonra kapıyı tekrar taktım falan filan. Kapıyı şartelle denedim. Sonra şartelle tekrar açılıp kapanmadığını anladım. Sonra butonlara denedim. Butonlar derken bu beni gerçekten oyunda yaptığım en saçma, harcadığım saçma zamanlardan biriydi. Burada butonları falan koydum falan filan derken neler yaptığımı ben de bilmiyordum yani o an. Çok saçma bir zaman harcayıştı yani benim için. Çok saçma bir olay oldu. Butonlara falan en sonunda beynime oturttum görsel hafıza destekli olarak. İyi bir yaratıcılık oldu. Biz ne yapacağız? Tamam, bunlar ne alaka oğlum? At şunları ya. Of of. Tamamdır. Bunu hem bunu at. Bu kömür var. Kemik. Tamam, bizim lazım olan bunlar. Tamam. Tamam hemen. Şimdi bunları bir budayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, burada bayağı saçma ve olaylar yapmışım yani. Kendimi neler planımı falan yoktu. Tahtalarla mı yapsam, onlarla mı yapsam diye bayağı düşünmüşüm. Sonra aklıma çitler falan geldi. Yani burada bu şeyde arkadaşlar gerçekten kendi videonun amacına çıkmışım ve kendim geliştirmeye odaklanmıştım yani. Ben de ne yaptığımı o an kendim kaybetmiştim. Çitlerim falan yapayım diye başkanlıktan çıkmıştım. Sonra işte arkadaşlar çitlerle falan kapattım. Tohumlarımda daha fazla olsun diye köylünün tohumlarını çaldım.
Dediğim gibi şey yapmamız lazım. İşte bir gün gitmiştik. Ama valla benim canımı sıkıyor bu buton işi. Hiç sevmiyorum. Ne oluyor? Aşk mı yaşanıyor orada? Bizim bir tane de kapı yapmamız lazım değil mi? Evet kapı. Tamam yap git artık ya. Yeter artık değil mi? Amacımızdan çıkıyoruz artık. Yani o kısa olayın özeti de şu. Üzümleri çalan Suriyeliymiş işte. Ne bu mal mal dinliyorsunuz yani değil mi? Çok boş uzattık. Neyse. Amacımıza dönelim. Abi sesim inşallah iyi geliyordur ya. Sesim iyi geliyor değil mi? Oğlum git evine yatsana. Bak zombiler geliyor sonra. Ne oldu? Ne oldu? Öldüremiyorsunuz mu? Ne oldu? Hasar veremiyorsunuz mu? Vay veriyorlar lan. Hala gelişememişiz demek ki. Şimdi bu evin bizim yapsak yararı ne olacak değil mi? Blok israfı mesela bu ev. Ben yapmam abi, gitsin evde yaşayan yapsın. Ancak bu köyleri yatak yaparız kendimize ha, biliyor musunuz? Ay koşamıyoruz, yürüyemiyoruz. Az daha yemiştik, apalayacağız, yeter artık ya. Oğlum git vallahi bir kolye bari ya. Ha, koş lan koş. Öldürdünüz beni, sizi öldüreceğim lan. O benim can dostumdu belki. Oha oha vuramıyorum. Lan bu. Leşlerini aldık ya, yemin ediyorum. İğrençler ya. Abi susadım ya vallahi. Oha onu da öldürdüler. Görüyorsunuz mu? Demek istedim gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bak ben buradan gel. Gel. Oo. Aa, bunlar beyin girmiş işte. Bunların kafalar. Aa ben düştüm vallahi yemin ediyorum. Ananı avradını. Lan. Bende beyin yok bazen diye düşünüyorum değil mi? Ananı avradını. Zırhım olmasa şimdi öldürmüştük ha. Ben size bir şey diyeyim mi? Vallahi demiştim. Zombiler benden daha akıllı. Gerçekten yani. Vallahi bazen. Adam zombi girmiyor içine. Ben giriyorum düşüyorum salak gibi. Abi vallahi sinir olmaya başladım bunu artık. Ya o oğlum bu arada gerçekten köylü möylü kalmadı lan. Aa bak ortaya basıp basıp duruyorum. Ya gördünüz mü? Bak ortaya basıp basıp duruyorum ya. Böyle hızlı koşacağım diye. Burada köylü möylü kalmadı ha. Burada köylü var mı? Yok. Burada bir bok yaramıyor ha. Burada yatan biri var mı? Aa burada yatağını çalmışız biz. Lan bu ne oğlum? Oğlum bunun var ya canı yok. Yani bunun canı var ya maşallah.
Ben diyorum küçücük şeyine. Abi günden selamlar diyorum. Bugün bir tekrar aydınlandı ve böyle baktığımızda da dışarıda zaten hiçbir köy kalmadı gerçekten. Yani iyi başkanlığımızı iyi yapamadık gibi düşünüyorum bazen ama diyorum da ben burada yatak var. Biz böyle boş evleri niye yapıyorlar? Şuraya bir iki yatak koy değil mi? Boş ev mesela. Ben bu ev olsam giderim. Yani bloğunu falan kırarım. Bir şey yaramıyor çünkü. Ve şöyle baktığımda da gerçekten köyde bizden başka kimse kalmadı yani. Ama ben bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Şöyle 100 tane köylü var, tamam mı? Zombiler saldırıyor. Şimdi zombiler saldırıyor, tamam mı? Ama ben aniden onların hepsini anında kurtaramazsınız, anladım. Ancak zombileri falan öldürürsünüz. Bu arada cidden köylü kalmadı. Yaratıcıya geçip köylü falan mı doğursam, ne yapsam? Abi buralar evim varmış oğlum, ben de ilk defa görüyorum. Köy başkanı olurum, köyümdeki evim yok. Dur dur dur. Burada ne var? Bu neymiş? Bu ne oğlum? Madenci miymiş bu eleman? Bu arada burada hiç kimse gerçekten köylü kalmadı abi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu neymiş lan? Bakalım. Pürüzsüz taş. Ha. Neyse gidelim. Köyüme bu arada hiçbir şekilde yani ilk defa görüyorum oğlum ben. Oo, madenci varmış bizim köyde. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Abi burada demir bacak zırhı var. Demir var. Demir kılıç var. Biz bunları boşuna yapmışız. Oha, bulduğum şeye baksanıza. Ve biz salak gibi tamam bunlara bakmadık. Oğlum bunun üstüne bir şey daha var diyorlar, bakalım bir. YouTube'da falan gördüm. Ya o var lan. Bir dakika bir dakika, dur dur dur. Üstünde bir şey var bunun, dur dur dur. Abi meşale git. Abi vardı. Görüyorsun şimdi buraya kadar tamam ama şurada bir sandık var, içi elmas dolu, tamam mı? Ama burada yok işte bu. O şey burada yok. Gene zorlandık yani anlayacağınız kadar. Abi bayağı iyi loot yapıyoruz ha. Ciddiyim bu arada arkadaşlar, köyde köylü kalmadı, ben size bir şey diyeyim mi? Ve bu yüzden arkadaşlar bu köyü terk etsek mi, yorumlara hemen yazın. Çünkü terk edip bir keşfe mi çıksak, böyle bütün eşyalarımızı alalım, böyle keşfe çıkalım, yeni köyler falan arayalım mı? Oğlum biz nereye geldik? Aa, buradayız. Bura köyün artık en dibi mi? Neresi oluyor ben de bilmiyorum. Oralara falan gidelim mi ya? Bir keşfe çıkalım mı? Bu buraya kadardı yani, baksanız köylü kalmadı memlekette. Yani görüyorsunuz oğlum buranın hali. Bizim evimiz orada. Köylü kalmadı gerçekten. Bak oralarda bir evlerde, az önceki evler.
Gerçekten ben buraya ciddi ciddi söylüyorum, bakın daha ilk defa görüyorum. Hatta ben demiştim kendi kendime, buranın niye madencisi falan yok işte falan filan diye. Ve dediğim gibi yani keşfe de çıkabiliriz. Hemen yorumlara yazın, bölüm buraya kadar köylü kalmadı yani. Abi bir tane köy vardı da yani bilmiyorum. Görüyorsunuz köylü kalmadı gerçekten bak. Ama burası, bu benim suçum değildi. Yani siz de biliyorsunuz abi. Ben hepsini aynı ne yapayım? Herkes kendi kendine korusun kendini. Adam gelmiş uyumuyor, tamam mı? Kendi belki yatak falan yok lan ondan. Aha köylü varmış lan. Köylü bir tane çiftçi kalmış ha. Bu da var ya, toprağın içine falan girdi herhalde. Neyse ya, bir tane köylü bir ben kaldım arkadaşlar. Neyse dediğim gibi yani eğer burayı terk edip, yani terk edip dedim, keşfe çıkıp gerçekten yeni köy bulmamı ister misiniz? Yani bütün değerli eşyalarımı alacağım. Bu eve normal şu kapılarda koyacağım. Dediğim gibi bir tane daha köy vardı ileride. Orada da ne olacak onu da bilmiyorum yani. Ay niye yağmur ya? Of of. Neyse dediğim gibi yani bu bölümü burada bitirelim. Çünkü gördüğünüz üzere bir tane çiftçi var, o da kayboldu yani. Şimdi benim anlamadım, burada bir sürü yatak olması lazım arkadaşlar. Sonra buraya girip, aa burada bir tane oyun var lan. Oğlum ne alaka? Oğlum biz ilk bir zaman ya bir çekil. Buraya geldiğimizde de kış uykusuna mı yattın? Ne yaptın? Yani neyse dediğim gibi böyleydi buraya kadar. Bir şey yapmadık. Kendimizi ödüllendirsek mi onu da bilmiyorum. Hani onu da hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bölümü burada kapatalım. Sevdiyseniz yani yeni bir köy macerasına çıkabiliriz. Yani şurada ileride bir köy vardı ya, oraya gidebiliriz belki. Hani görmüştük ya ağaç keserken herhalde. Oraya gidebiliriz. Lootumuz yani demir, bir tane demiri bulduk. Bir tane zümrütü nerede buldum ben de bilmiyorum. Dediğim gibi bu burada bu bölümü <laughs> bu burada bölümü sonlandıralım arkadaşlar, çok uzatmaya başladık. Görüşmek üzere. Bizim şey taş kazma. Aa!